Anne, iyi ki buraya geldik. Birazdan koro solist de gelecek. Soyadını söylemene gerek yoktu. Ay, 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 ay. Tamam. Söyledim öyle işte. Tamam, bekleyelim bari. Hey hey. Hey Pepper, hadi oynayalım. Sayışalım. Sen beni yakalayamazsın. Hayır, bende öyle bir güç var ki herkesi yakalarım. Tamam kızlar, ben şurada, şuradayım. Tamam. Ups. Sen say. Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bit bit bit. Neydi? Ha, dik dik dik. Ay ben unuttum, sen söylesene. Aa, tam başka bir tane tekerleme buldum. Onu da söyle o zaman. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi sen. Gel buraya, benden kaçamazsın, kaçamazsın. <laughs> Eee, yakalayacağım seni. Oy, ay, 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 ay. Aa, anneciğim. Ay, yakalayacak beni bu. Hey, ben çok yoruldum. Daha koşmadık bile. Olsun, ben çabuk yorulan bir insanım. Allah'ım yarabbim. Ay, ben koşacağım. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. O zaman ben kaçayım senden. Tamam, olur. Yakalayacağım. Sen nereye gidiyorsun? Tamam tamam tamam. İyi misin Pepper? Ay, çok terledim. Çok ama çok. Su içeyim geleyim. Anne su su su. Kızım bu su soğuk. E ne olacak? Hem terli terli su içme. Hasta olacaksın bak. Uğraşamam ben seninle ya. Nasıl yani? Şaka yaptım şaka. Tabii ki uğraşayım ben güzel kızımla, prensesimle. Ama kızım hasta olacaksın bak. Zararlı işte, biliyorsun. Kaç kere söyledim ben sana. Anne ne yapayım ya? Üf, ne yap? Ben sana bir şey yap demiyorum. Bu sudan içme diyorum sadece. Üf, anne ya aman. Çok eski kafalısın. Ups. İçemedim. Tamam. Çok da güzel buz gibi oldu işte. Kızım ne yaptın sen ya aman. Şimdi hasta olacak kesin, biliyorum ben. Oh, hele şükür geldim be. Tamam be, çatlama. Hadi başlıyoruz.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Ama düştüm de yakaladım. Normalde yakalayamıyordun. Bana ne, bana ne yakaladım. Şimdi sen beni yakalayacaksın. Tamam be, yakaladım. Of. Evet. Çok iyi koşuyorum. Acaba büyüyünce olimpiyatlara mı gitsem ne? Sen mi iyi koşuyorsun? O zaman ben ne, o zaman ben seni niye yakaladım? Düştüğümde yakaladın ve her insanın bir kusuru vardı değil mi? Ay, geleceğin hayalleri. Uhu. Tamam. Lütfen şu hayallerinden çıkar mısın? Hayallere dalınca çok garip oluyorsun. Özür dilerim. Neyse. Ben yine susadım. Ay terledim. Ay su içeceğim. Ne susamakmış arkadaş. Anne su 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 su. Hayır kızım. Bak. Çok fazla terlemişsin ve su içeceksin. Hasta olacaksın diyorum. Dinlemiyorsun. Ben şimdi hasta olursam ne yapayım? Hiçbir şey yapma anne. Allah Allah. Bir şey yapma diyen oldu sana ya. İşte bu kadar. Eğer öksürseydim şimdi öksürürdüm. Of kızım of. Hı. Ben geldim. Hoş gelmedin. Niye ki? Güzel değil miyim? Of. <coughs> Ay. Ne oldu sen demin hapş... Ay öksürmüyordun. Sen öksürükle hapşırmayı mı karıştırıyorsun? Çok yaşa, çok yaşa. Sen de gör. <coughs> Ne oldu sana ya? Ay şey biraz yoruldum, halsizim ben. Tabii terli terli su içersen olacağı bu. Ondan değil böyle bir şey yoruldum ben. Ha tabii tabii. Neyse ben de eve gidiyorum zaten, annem çağırdı. <coughs> Tamam görüşürüz. Ay. Biliyordum böyle olacağını işte. <coughs> Ben ne dedim sana? Ha ne dedim kızım? Bir şey demedin anne. Ha demedin. Demedim. Ben sana dedim ki terli terli su içme. Ondan değil, ben böyle bir yoruldum. Böyle şey koştum ya, böyle nefes nefese kaldım, o yüzden böyle öksürüyorum. Tabii canım, yürü eve gidiyoruz. Suyu unuttum telaştan. Hemen telaş yap zaten. Doktor birazdan gelecek. Nasılsın kızım? Olabildiğince kötüyüm anne. Peki doktor şimdi gelecek. Bak geldi işte. Hop merhaba.
Evet doktor hanım. Bakın siz. Bir döner misin tatlım? Nefes al ver. Şimdi öksür. <coughs> Tamam tatlım. Yatabilirsin. Ne oldu doktor, doktor hanım? Üşütmüş. İlaç yazacağım. Tamam. Hemen yazayım ben. Sabah ve akşam bu şurubu içerse geçecektir. Bitene kadar mı? Evet, zaten içinde azıcık var. Tamam, teşekkürler. Buyurun minik kuruşunuzu alın. Teşekkürler, iyi günler. Geçmiş olsun. Sağ olun. Kızım, kızım ben şunu koyup geleyim. Geldim. Bu kim şimdi ya? Hoş geldin Minka. Hoş bulduk. Pepper? Aa! Neden okula gelmedin? Hasta mısın? Sence Minka ne yapayım şimdi? Nasıl geleyim? Ne oldu ki? Terli terli soğuk su içtim. Aa, geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Doktor? Demin gitti. Şurup verdi. Ateşin mi çıktı? Evet. kırk dereceye çıktı ama indi biraz. Ay çok geçmiş olsun. Öğretmen sordu da. Hmm, tamam. Neyse ben seni yormayayım. Sadece neden gelmediğini sordum. İstersen kal, fark etmez. Yok, benim bizim de ödevlerimiz var. Sen bu halde ödev yapamazsın. Evet. Tamam, görüşürüz. Güle güle. Merhaba arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma tam şuradan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.